Efendim göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Sultan Kaya Ünsal, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Güzel güzel yemekler de yapıyoruz bugün.
Ellerinize sağlık.
Bütün ekip şimdi şeyin sonunu bekliyor, <laughs> yayının sonunu. Siz de kalın, beraber yiyelim. Biz bugün göz acayip hassas bir mevzu. Gözlerinden muzdarip olan bendeniz. Miyopum, uzağı da göremiyorum. O yüzden böyle sürekli bir şey halindeyim. Şöyle kısarak bakarım falan.
Hı hı.
Ama biz bugünkü konumuz, biz bambaşka bir şey konuşacağız. Göz bakımı, göz çevresinin bakımını konuşacağız. Kapakların düşmesi vesaire, yani başımıza gelebilecek en acayip şeyler, şu göz kapağının inmesi vesaire. Birazcık bu rahatsızlıklardan bahsedebilir miyiz? Yani bizim görüşümüzü bu tip şeyler de engeller mi?
Evet, şimdi göz kapakları tabii ki gözümüzü koruyan organ. Göz kapakları olmazsa sağlıklı bir göz yapısına sahip olamayız. Önce o yüzden zaten baktığımızda muayene yaparken biz sadece göze odaklanmıyoruz. Göz kapaklarının da sağlığı bizim için çok önemli.
Tabii.
Sadece estetik olarak değil, fonksiyonel olarak açıkçası önce bir göz doktoru olarak ele alıyoruz. Daha sonra işin estetik kısmına geçiyoruz.
Tabii.
Göz muayenesi sırasında kapaklarda dikkat etmemiz gereken, söylediğim gibi fonksiyonları açıp kapalı kapatırken her zaman gözümüzü yıkar göz kapakları. Gözümüzü yıkadığı için gözümüzün daha net görmesini sağlar. Gözyaşını yüzeye dağıtır. O yüzden göz kapağının iyi kapanması ve tamamen gözü yıkaması önemli. Göz kapağının üstte ve altta tabii ki zaman içerisinde yaşa bağlı olarak, dış çevre etkenlere bağlı olarak yaşlanma belirtilerini görüyoruz. Bir de günümüzde artık yaşlılık belirtilerini de çok sevmiyoruz. Erken dönemde özellikle bunu herkes fark ediyor.
Evet.
O nedenle daha sık başvuru oluyor aslında. Hani göz kapağıyla ilgili işte gözümdeki ufacık bir sarkmadır ya da ufak bir lekedir, izdir.
Evet.
Hemen hasta başvuruyor. O nedenle şimdi değerlendirirken hastanın tabii ki beklentisi önemli. Ne istiyor hasta bizden? Biz fonksiyonel olarak bakıyoruz. Göz kapakları sağlıklı mı? Gözümüzü yeterince koruyor mu? Daha sonrasında ise göz kapağında, özellikle üst göz kapağında en fazla görülen belirti üst göz kapağındaki derinin sarkarak, bollaşarak gözün üstüne doğru düşmesi.
Evet.
Tabii bu görme alanımızı daraltıyor. Az önce sorduğunuz gibi görmemize daraltır mı? Evet, göz kapağı üstüne doğru düşünce görme alanı daralıyor ve bir ağırlık hissi, sürekli bir yorgunluk, uyku hali belirtisi oluyor.
Evet. Evet.
Alt kapaklarda da yine torbalanma, yağ fıtıklaşmasıyla beraber tabii görünüm olarak hoş bir görünüm değil, aynı zamanda kapağı dışa doğru çevirebiliyor bu olaylar. Yaş ilerledikçe kapak dışa doğru çevrilince göz sulanmaları başlıyor.
Kanalın ucu, çünkü göz kapağımızın içinde köşede iki tane küçük göz kanalımızın ucu var. Kanal uçları dışarıya döndüğü zaman gözyaşı dışarı akmaya başlıyor. Yine yaşla beraber kapak gevşekliği artınca kapak içe doğru dönmeye başlıyor. Kirpikler gözün yüzeyine sürterek orada yara oluşturabiliyor.
Aa.
Aynı zamanda göz etrafında tabii ki sil, ben ya da kötü huylu tümörlere rastlayabiliyoruz.
Hmm.
O nedenle göz kapağının çevresindeki herhangi bir kitle gözümüze çarpan, elimize gelen mutlaka onun için de muayene etmek gerekir. En azından bir göz doktoruna başvurmak gerekir.
Buralarda oluşan küçük minik minik yağ bezeleri olur bazen.
Evet.
Onları da çok sık görürüz.
Evet.
Onlara müdahale nasıl edilir?
Onlara da müdahale edebiliyoruz. Yani hem cerrahi olarak hem de cerrahi dışı lazer yöntemi diyebileceğimiz, yani bıçak değdirmeden de yapabileceğimiz yöntemler var. Şeyde de üst göz kapağı ve alt göz kapağında da böyle. Hasta başvurduğu zaman dediğim gibi öncelikle muayenesi, sonra hastanın beklentisine yönelik tespitlerimizi yapıyoruz. Muayenede ne buluyoruz? İşte yaşlanma belirtisi var mı? Kapakta bir torbalanma görüyor muyuz? Göz kenarlarında kırışmalar başlamış mı? Alt göz kapağında yine kırışıklıklar, torbalar var mı? Bunları tespit ettikten sonra hastanın eğer başlangıç aşamasındaysa cerrahi uygulamadan, özellikle son dönemde oldukça sık uyguladığımız plazma enerjisi kullanıyoruz.
Hı hı. Hı.
Plazma enerjisiyle üst göz kapağı veya alt göz kapağındaki fazlalık doku uygulama alanlarında buharlaşarak, sublime olarak oradaki fazlalık görünüm ortadan kalkıyor. Yani herhangi bir ameliyat yapmadan, bıçak değdirmeden, kanama olmaksızın plazma enerjisiyle biz bunu yok edebiliyoruz. Yani direkt lazer diyemeyiz ama hani bir nevi lazer türevi gibi düşünebiliriz. Sonuçta pratik bir yöntem. Ya da çok ileri dönemdeyse, artık kapakların dediğim gibi pozisyonları bozulduysa, tutan bağlar oldukça gevşemişse, kapak içe veya dışa dönüyor ya da aşırı derecede fazla doku varsa o zaman cerrahi olarak blefaroplasti yapıyoruz.
Hı hı. Hı.
Aslında bunların genel adı hani üst kapakta, alt kapakta kapak çevresinin estetikle, yani estetik olarak düzgünleştirme halinde biz blefaroplasti ameliyatları diyoruz.
Blefro
Blefaroplasti.
mümkün değil söyleyemem. <laughs>
Blefaroplasti diyoruz. Üst göz kapağında yapacağımız cerrahi bir blefaroplasti de dediğim gibi ileri zaman işte bağlarda zayıflama, aşırı derecede gözün önüne gelen torbalar.
Hı.
Ama daha erken dönemde ise asimetriler varsa, hani cerrahi olarak belki çok küçük milimetrik şeyleri de çünkü bazen hastalar dile getirebiliyor.
Hı. Tabii.
Gerçekten hani sadece milimetrik olarak bir katın orada olması hastayı çok rahatsız edebiliyor.
Tabii.
O nedenle hani öyle bir hasta karşımıza geldiğinde daha çok plazma enerjisi kullanmayı tercih ediyoruz.
Kesik yok plazma enerjisi tekniğinde.
Evet, kesik yok. Herhangi bir yani neşter kullanmıyoruz, bıçak <laughs> kullanmıyoruz. Kan yok. Sadece kullandığımız bölgede bir kabuklanma görüyoruz. Yani küçük küçük uyguladığımız alanlarda kabuklanma da bir hafta 10 gün içerisinde düşüyor. Buradaki önemli olan nokta güneşten çok iyi korumak. Daha doğrusu ultraviyoleden, yani oturduğumuz, mesela bu bulunduğumuz ortamda da birçok yapay ışık var. Yapay ışıktan korumak. O yüzden de kalın bir kapatıcı fondöten uyguluyoruz. Başka da bir bakımı yok.
Yani gözlükle 10 gün boyunca gezmek zorunda değiliz.
Yani birkaç gün sadece şişlik olabilir. Belki o dönemde diğer türlü fondöteninizi sürdüğünüzde zaten belli olmuyor.
O şeyli güneş korumalı şeyler, fondötenlerde.
Fondötenlerle, evet. Cerrahide tabii ki gerekli olduğu zaman yapıyoruz ama cerrahi sonrasında morarma ve şişme daha uzun dönem görülüyor.
Hı hı.
Bir haftaya kadar uzayabiliyor. Cerrahide mutlaka sütür atıyoruz. Yani çünkü oradaki dokunun tutması için mutlaka yardımcı bir materyal olması gerekiyor.
Hı hı.
Sütürleri de yaklaşık bir hafta 10 gün içerisinde alıyoruz.
Sütür dediğiniz dikiş. Hı.
Dikiş, evet, dikişleri alıyoruz. Dikiş aldığımız bölgede en çok sorulan soru iz kalacak mı? Her iki yöntem için de aynısı açıkçası.
Evet.
Dikiş attığımız zaman bu bölge, göz çevresi çok ince bir doku.
Evet.
Zaten ince bir doku olduğu için de yaşlanma belirtileri ilk burada gözümüze çarpıyor. Yani yüzümüze baktığımızda genellikle öyledir. Hep bir göz çevresinden başlar yaşlanma. İnce doku dezavantajı bu ama avantajı da yara iyileşirken çok hızlı iyileşiyor.
Tabii.
İyileştiği, çok fazla damarlanma olduğu için de yara izi çok az bırakıyor. Yani çok minimal, belki sedefsi bir renk ama diğer kullandığımız plazma enerjisinde iz de beklemiyoruz. Sadece korumamız gereken leke olmaması için üstünü sürekli kapatmak.
Zaten makyaj yapıyoruz.
Zaten makyaj yapıyoruz. Doğru. Yani o yüzden aslında hanımlara özellikle söyleyince çok hoşlanıyor. Zaten sürüyorum. Hani belki erkek hastalar için biraz zor olabilir ama.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Peki bu yapıldıktan sonra mesela kalıcı göz makyajı yaptırıyorlar mesela incecik böyle bir oraya işte ne eyeliner.
Evet. Eyeliner çekti.
Herhangi bir zararı olabilir mi?
Hayır, hiçbir zararı yok.
Aklıma o geldi şimdi.
Yani bu uygulanan tedavide çevre dokulara hiçbir zarar vermediği için eyeliner tekniği biraz farklı.
Hı hı.
Eyeliner'da şey gibi düşünün, dövme yapılıyor.
Hı hı.
Deri altına dövme yapılıyor.
Evet.
Plazma enerjisinde yapılan işlemde doku buharlaştığı için yani orada öyle bir doku kalmıyor.
Hı.
Ama çevre dokuya da zarar vermiyor. Yani alttaki kas dokusuna herhangi bir zararı yok. Ya da hemen yanındaki uygulama yapılmayan alanda da bir zarar yok. Ama kırışıklığın olduğu, torbalanmanın olduğu bölgedeki fazlalık doku zaten buharlaşıyor.
Cerrahide biz onu kesip alıyoruz.
Hı.
Fazla olan kısmını belirlediğimiz bölgeyi çıkartıp kesiyoruz. Sonra ince bir dikişle kapatıyoruz. Yani iyileşme süreçleri arasında tabii ki fark var. Dediğim gibi hastadan hastaya değişecek ve hastanın ihtiyacı olan şeyin uygulanması önemli.
Hı hı.
Yani her hastaya her şey uygulanmayabilir.
Tabii. Yani o yüzden sordum. Hani bu operasyonu geçirdikten sonra, operasyon dedim gerçi ama hani uygulama tedaviden sonra belki hani oraya da işte atıyorum bir ay sonra gidip işte o kalıcı eyeliner yaptırabiliriz.
Uygulama, tedavi tabii ki yaptırabilir. Zaten öyle oluyor. Ya da işte kaş yaptırmak istiyorlar. Bu ameliyattan sonra, cerrahiden sonra da sonra ne kadar süre sonra gidebilirim? Yani o bölgenin işte şişliği, morluğu, yani hangisini yaptıysak artık geçtikten sonra istediğiniz zaman gidip uygulama yaptırabilirsiniz. Tabii bu bölgenin uygulamaları çok fazla. Kaştır, işte kirpik ekletenler, sonra işte dibine kalıcı makyaj, alt üst kapak oldukça sık gördüğümüz, sık yapılan uygulamalar.
Tabii kirpik, evet, eyeliner. <laughs> Ama işte evet, kadınların bitmiyor <laughs> şeyleri. Gerçi evet erkek hastalar için yani bilemeyeceğim ama kadınlar onu örtmek için zaten her şeyi yaparlar.
Evet, erkek hastalarda şöyle geliyor, yani üst kapak düşüklüğünden gerçekten şikayetçi olup gözlerini kapatılan dönemde şoför olan hastalar özellikle çok uykumuz geliyor diye çok başvuru oluyor.
Hmm. Tabii.
Belki erkeklerde bu başvurular biraz daha ileri yaşlarda ama bayanlarda 20'li yaşlardan sonra en ufak bir asimetride bile, pili asimetrisinde, kapaklardaki ufak bir pili asimetrisi, yine hafif bir kırışıklık, mutlu kaz ayakları, altta olan mimik çizgilerinde olan kırışıklıklarda mutlaka başvuruyorlar.
Hmm. Kaz ayakları. Ha evet.
Tabii hani cerrahi veya herhangi bir uygulama öncesinde ne olabilir? Belki geçici olarak bir botoks yapılabilir. Ama botoks uygulamaları da hep 4-6 ayda bir tekrarlandığı için hani hastalar da hekimler de biraz daha kalıcı olan yöntemlere doğru yönelmek istiyor. Dolgu yine aynı şekilde uygulanan dolgular 6-8 aylık ömürleri var. Sonuçta göz çevresine uygulayabileceğimiz dolgu da sadece bir hyaluronik asit maddesi olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü dokuya zarar vermemeli. O dokuda ölüm, yani sonuçta orada uyguladığınız bölgede hücre nekrozu dediğimiz hücre ölümlerine neden olmaması gerekiyor.
Hı.
Çok hassas bir bölge, aşırı damarlı ve siniri olan bir bölge.
Hı.
O nedenle mutlaka uzman hekimler tarafından yapılmalı.
Tabii.
Ve yani müdahaleler öncesi mutlaka bir göz muayenesi yapılmalı. Çünkü kapak düşüklükleri biz estetik olarak tamam kapak torbalandı, yağ fıtıklaştı, kırışıklıklar var. Ama sadece bu mu? Belki doğuştan gelen bir pitozu var hastanın.
Pitoz nedir?
Pitoz nedir? Pitoz kapağın kasındaki olan yani bozukluk. Kas yapısı doğuştan veya daha sonra yaşla beraber bozuluyor ve kapağı kaldıramaz hale geliyor.
Hı. Hı.
Yani buradaki sorun sadece kapaktaki derinin sarkması değil, Kasın kapağı kaldıramaması. O zaman ameliyatın içerisinde bir de kası güçlendirme ameliyatı eklememiz gerekiyor.
Neler yapılıyormuş göz kapağıyla ilgili?
Evet, ya da hasta geliyor, işte kapağım düşük diyor. Aslında bakıyorsunuz şaşılığı var. Gözü yukarı doğru kayıyor bir gözü. Diğer göz ortada. Sanki bakıyor göz bebeklerine. Aa, bu gözle bunun arası farklı. Aslında değil. Göz kayması var. Göz kaymasından dolayı kapak asimetrisi varmış gibi geliyor. O nedenle mutlaka yani göz muayenesi çok önemli. Öncesinde bir göz muayenesi ya da dediğim gibi kapak içe dönüyor, kirpikler korneayı yara yapıyor, işte kıpkırmızı bir göz. Zaten o dönemde pek estetik kaygısı kalmıyor hastanın ama görememe kaygısı başlıyor.
Görememe kaygısı.
Ama o döneme gelmeden de diyor ki işte bak burası da zaten böyle kıpkırmızı, böyle de torba oldu, şişti, gözüm çok şişti. Hepsi bir arada. Bunların ayırt edilmesi gerekiyor. Yine ufak ufak kirpikler dönmeden distrikiyazis dediğimiz iç sırada ayrıca çıkabiliyor. Yani hasta bunu fark etmiyor ama gözünde hep bir kızarıklık var.
Hı hı.
Gözde bir şişlik var. İşte kapaklarım benim sürekli şişer, sürekli bir kırmızıdır falan diye dolaşabilir.
Evet.
Yani böyle bir ufak kirpiğin dokunması bile oradaki inflamasyonu arttırabiliyor. Yani bunların ayırt edilmesi gerekiyor. Alerjik konjonktivitler kapakları çok fazla şişirir.
Hmm.
Kapak şişip indikçe, şişip indikçe tabii oradaki deri sürekli bollaşacak.
Tabii.
Yani bunlar da bir süre sonra yine kapak düşüklükleriyle, yani daha doğrusu deri sarkmalarıyla karşımıza gelebilir.
Gözaltı morluklarına da bir şey <laughs> yapıyor musun?
Şimdi
Yani alakası var mı bilemiyorum.
gözaltı morlukları genellikle genetik, yani o bölgede dediğim gibi damarlanma çok fazla olduğu için yoğun bir şekilde tabii alerjik bünyelerde çok fazla oluyor.
Hı hı. Hmm.
O başta eğer bir kişinin genel alerjisi fazla ise göz altındaki morlukları da fazla oluyor. Ayrıca bu bölge direkt güneş ışınlarına maruz kaldığı için alt tarafta pigmentasyon oluşuyor. Çoğu da morluk var diye geziyor ama yani aslında morarma yok. Açtığınızda pigmentasyonun çok yoğun bir şekilde olduğunu görüyorsunuz. Pigmentasyon için de tabii onların yani özel kremlerle ya da işte belirli şeylerle, uygulamalarla, dermatolojik uygulamalarla cildin soyulması gerekebilir.
Hmm.
O lekelerin yok edilmesi için.
Yani çok göze yakın ya mesela hani o tip soyulmalı işlemler <clears throat> yapılabilir mi?
Tabii. Yani aslında gözün tabii ki çok kapağında değil de belki elmacık kemiği üzerindeki kısımlarda
Şuralarda hani olur ya ben de hemen nasıl...
yani oradaki büyük lekeler için tabii ki buralara kadar girmemek lazım.
Hmm.
Sonuçta kirpiklere ve gözlere çok yakın.
Evet o yüzden soruyorum.
Ama işte basit, yani daha ince lekelerdir ya da daha lokalize şeylerdir.
Hmm.
Yine uygulama alanları bu dediğimiz plazma enerjisidir ya da dediğim gibi kremlerdir, soyulabilir.
Evet.
Yani yapılabilir göze kaçırmadan, gözü ne kadar yani koruyabildiğimiz kadar koruyup kirpik dibine girmeyeceğiz tabii ki.
Tabii.
Yani elmacık kemikleri üzerinde daha çok oynayabiliriz.
Hmm. Ay sizde yok ne güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Ya evet. Peki şu kaz ayaklarına doğru gelecek olursak bu toparlanan üst göz kapağı buralara da etki eder mi?
Evet. Kesinlikle. Zaten buradaki çizgiler tabii ki cildin yapısından kaynaklanıyor. İşte nemsiz kalmıştır, kuru kalmıştır ayrı. Bir de cilt sarktığı için cilt belirli yerlerde alttaki kasa tutunduğu için o bölgeler tutunan yerlerde kırışıklık oluyor.
Hı hı. Tabii.
Tutunmayan yerler bollaşıp aşağıya doğru düşüyor. Ameliyat yaptığımızda da toplamış oluyoruz ama bunun için uygulanan plazma enerjisi dediğimiz uygulamada daha etkin sonuç alıyoruz. Çünkü kırışıklıkları direkt açma özelliğine sahip.
Evet.
Ya da işte dediğim gibi böyle bir uygulamadan korkan bir hasta olursa belirli aralıklarla botoks yaptırmak. Oradaki kasların kastan dolayı alttaki kasa yapışma yerleri demiştik.
Hı hı.
Onları gevşeterek sonuçta kasta ufak bir felç yapıyor. Felçli hale getirdiği için kırışıklıklar yok oluyor.
Kullanmıyor. Tabii.
Yani herkese çünkü cerrahi gerekmeyebilir kaz ayağı bölgesinde.
Tabii.
Torbalanma yoktur, sadece kırışmıştır. Botoks veya plazma enerjisi kullanırız. Ama torbalanma vardır beraberinde. Yani cildi alıp yukarıya doğru biraz da germek gerekiyordur.
Hı hı.
O zaman cerrahi kullanmak gerekir.
Peki ne kadar sürüyor işlem aşağı yukarı? Göz üstündeki plazma enerjisinden bahsediyorum. Önce ondan bahsedelim.
Evet. Ondan sonra diğerinden eğer cerrahi uygulamayacaksak, plazma enerjisi yapacaksak yaklaşık olarak her iki göz 15-20 dakika kadar sürüyor.
Bir şey değilmiş ya.
Evet, pratik bir uygulama.
Evet.
Yani hem gözün çevresinden üst göz kapağının bu hepsi toplam.
Toplam 15-20 dakika.
Evet, iki göz beraber. Sadece kaz ayağı bölgesini atarsanız 10 dakika gibi bir süre alır. Ya da sadece alt kapak da yaparsanız yine 15-20 dakika kadar bir süre alır. Yani plazma enerjisi çok daha pratik. Zaten hasta ertesi gün işine gidebilir, normal hayatına dönebilir.
O yatması gerekiyor mu?
Yatması asla gerekmiyor.
Hastanelik vesaire bir durum.
Hayır, gerekmiyor. Sonrasında dediğim gibi işine dönebilir, ertesi gün günlük hayatına dönebilir, banyosunu yapabilir. Bunlarda hiçbir kısıtlama yok.
O gün içinde peki?
Sadece o gün içerisinde sadece fondötenini sürecek, o gün su değdirmeyecek. Ama ertesi gün normal hayatına devam edebilir. Sadece fondöten sürmesi çok önemli. Yani ultraviyoleden iyi koruması gerekiyor. Ama cerrahiye bakarsak, cerrahi gereken hastalarımızda şişme, morarma olabileceği için, kanama ihtimali olabileceği için ilk gün mutlaka yine hastanede yatırmıyoruz ama lokal anesteziyle yaptığımız işlemler bunlar. Onu da belirteyim. Yani hastayı uyutmuyoruz.
Hı hı.
Lokal anesteziyle uyumak isterse çok nadir o zaman yaparız ama
Uyumak isterse yani ben ha ya ben de galiba tahammül edemeyeceğim gözümle uğraşılmasına falan gibi hani çekinceleri olabilir.
tabii ki öyle bir şey çekincesi varsa çok nadir çıkıyor ama öyle tabii ki uyutabiliyoruz. Ama bu kapaklarda ameliyat sırasında dinamik ölçümler yapıldığı için uyumamak daha güzel.
Hmm.
Çünkü yani o anda kapağın cerrahi sırasında kapağın iyi kapanıp kapanmaması baştan beri söylediğim gibi önemli olduğu için biz açıp kapatarak gözü Ameliyat sırasında da ölçüme devam ediyoruz aslında.
Hmm. Tabii.
Yani işte sütür atarken bile yani her gördüğüm şeyi düzeltebilme imkanımız var. Yani genel anestezide önceden aldığınız ölçü neyse öyle kalıyor. Yani değiştirme şeyiniz, imkanınız olmuyor.
Hmm.
Çünkü hastayla dinamik bir ilişki içerisinde değilsiniz. O yüzden ben lokal anestezi tercih ediyorum.
Lokal anestezi yaparken peki hasta gözlerini kapatıyor mu? Nasıl yapılıyor?
Lokal anestezi dediğimizde plazma enerjisinde sadece lokal anestezik krem sürüyoruz. İğne kullanmıyoruz.
Hı hı. Zaten acımıyor anladığım <laughs> kadarıyla.
Zaten evet, onda zaten kapakların kapanıp kapanmama gibi bir fonksiyonel problemi de olmadığı için içimizde rahat.
Hı hı.
Onda herhangi bir sıkıntı yok. Cerrahi sırasında da gözünüzü kapatıyorsunuz. Çok ince uçlu iğnelerle lokal anestezi yapıyoruz. Hem alt kapakta hem üst kapakta. Tabii öncesinde yine uyuşturucu kremler sürüyoruz. En azından o iğnenin acısını duymayın diye.
Hı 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 hı. Hı hı.
Çok minimal bir acı o da, çok fazla bir acı değil.
Tabii tabii. Evet.
Hasta eğer gözüne dokundurmaktan sıkıntı duyan bir hastaysa sakinleştirici haplar verebiliyoruz öncesinde. İnanın yani %99'u diyeyim hastaların rahatlıkla durabiliyor. Cerrahide alt kapak biraz daha önemli.
Hı.
Cerrahi olarak alt kapak cerrahisi biraz daha zor bir cerrahi. Çünkü biraz da yüz germeye giriyor artık.
Hı.
Yani elmacık kemiklerine kadar iniyorsunuz.
Hı.
Hatta orta yüz germe gibi geçiyor. Yukarıya doğru çektiğiniz için yüzü biraz daha kanamaya eğilimli olabiliyor. O yüzden özellikle alt kapak yaptıysak hastanın o gün eve gittiğinde istirahatini, hatta ilk 2 gün çok fazla sosyal hayata karışmamasını istiyoruz.
Hı hı. Hı.
Kanama riski nedeniyle. Ama sonrasında onlar da normal rutin hayatlarına dönebiliyorlar. Sadece şişlik, morluk yani bir haftaya kadar sürebiliyor. O dönemde zaten hasta onu göze almış oluyor. Yani işe gitmemeyi, işte evde istirahat etmeyi o şekilde bir planlama yaptığı için o dönemi de rahatlıkla atlatıyor.
Tabii.
Cerrahide de yani bir hafta 10 günün sonunda normal sosyal hayata dönülebiliyor. Yani hastanın istediği şekilde.
Yaz öncesinde yaptırmak daha uygun galiba bu tip şeyleri.
Cerrahi istediğimiz zaman yapabiliriz ama tabii şöyle çok sıcağa çıkacaksak kanama riski var.
Biz
O nedenle daha tedbirli olmalıyız, korumalıyız.
Hı.
Diğer plazma enerjisinin uygulamasında ise tabii ki ultraviyoleden korumamız gerektiği için yani deniz sezonunda da yani denize gideceğiz ya da işte çok dışarıda gezeceğiz. Hava çok fazla güneşli. O dönemde biraz kaçınmak lazım. Kendimizi koruyabileceksek yaptır. Yani yapılmaz değil.
Hı. Yani çıkmayacağım evden diyorsak.
Ama çıkmayacağım, ben zaten evdeyim ya da çok fazla işim yok. O zaman yapılabilir. Yani zamanlama olarak hastanın faaliyetleri önemli. Yani mevsimsel bir şeyi yok, kısıtlama yok.
Hı.
Sadece hastanın sosyal aktiviteleri bizim için kısıtlayıcı biraz aslında.
Kalıcı bir operasyon ve uygulama mı?
Evet, her ikisinden de bahsedeyim yine. Plazma enerjisi de ameliyatta, yani takriben iyi uygulandığında, sonucu alındığı zaman her ikisi de kalıcı bir uygulama. İkisindeki kriter şu, hasta yaşlanmaya devam ediyor sonuçta.
Tabii.
Yaşlanma süreciniz hızlıysa, yani o kişiden kişiye değişiyor. Eğer yavaş bir yaşlanma süreciniz varsa belki bir kere yaptırdınız ve bir daha hiçbir şekilde ihtiyacınız olmayabilir. Ama yaşlanma süreciniz hızlı, size bunu biz 40 yaşında yapıyorsak demek ki bir 10 sene sonra gene ihtiyacınız olacak. Yani hani yaşla biraz daha alakalı ve bu işlemlere ne zaman ihtiyaç duyduğunuzla alakalı.
Ne zaman duyarız yani?
Yani kişiden bunu 29-30'larında başlayıp hani böyle 30'lu yaş döneminde başlayanlar da var. Ama ben 60 yaşına gelip de hani daha çok hafif bir şeye ihtiyacı olan hasta grubu da var. Yani böyle bir spektrum içerisinde siz 60 yaşında bunu yaptırıyorsanız muhtemelen bir daha ihtiyacınız kalmayacak.
Tabii.
Ama 30 yaşında yaptırdıysanız 60 yaşına kadar önümüzde daha bir 30 sene var, yaşlanmaya devam edeceğiz. Belki bu süreçte sadece göz olarak değil de genel yaşlanmayı durdurma sürecine bakmak lazım. İşte sonuçta şu andaki en popüler olay yaşlanmayı nasıl durduracağız, nasıl genç kalacağız, nasıl güzel kalacağız?
Tabii. Benim çocuğum durduracakmış yaşlanmayı, öyle dedi.
<laughs> Yani
Bir şurup bulacakmış. Tatlı bir şurupla durduracak.
keşke yani o yüzden bu işin içine bu sefer beslenme giriyor.
<laughs> Tabii.
Beslenme girince de işte her gün görüyor işte ne yedik, ne içtik, ne takviye aldık, ne kadar su içtik.
Tabii.
Yani tabii gözün hastalıkları da aynı şekilde vücuttan bağımsız bir organ değil sonuçta. Cilt yapımız yani vücuttaki en ince cilt yapısı, daha da özen göstermek lazım. Hani belki elinizin kırışması daha geç olur ama orası daha erken olacak.
Tabii.
Sürekli dış ortama maruz. Vücudunuzun çoğu yerini kapatıyorsunuz, koruyorsunuz ama gözümüz mecburen dışarıda. İşte bir güneş koruyucu gözlük mutlaka takmak gerekir belki. Nemlendirici, bol su içme.
Bu gözaltı kremleri falan işe yarayan şeyler mi?
Bu kremler sonuçta oradaki nem dengesini sağlayacağı için bir nebze de olsa kuru bir cilt, evet kuru bir ciltle gezmektense nemli bir ciltle gezmek tabii ki fayda sağlar.
Yine koruyor.
Ama genetik olarak hastanın altta zemini varsa, biraz da işte kötü besleniyorsa, bol sigara işte ya da düzensiz uyku, işte aşırı derecede duygusal ağlayan, sürekli gözler şişip inen, aşırı alerjik bir bünye gibi ya da kötü beslenme, sürekli olarak işte kötü gıdalarla beslenen hastada bu süreç daha hızlı ilerleyecek.
Tabii.
Yani o yüzden hepsi bir bütün. Yani vücut yaşlanması nasıl durdurulmaya çalışılıyorsa göz kapağı bunun ilk sinyalini veren bize. Göz kapağınızı korumak için genel hepsi nasıl yapıyorsak onu da dikkat etmek lazım. Güneş koruyucu kremdir, gözlüktür, bunlar önemli.
Şu arpacığı sorabilir miyim size?
Tabii ki.
<laughs> Çünkü çok hayatımda çok taze bir hadise de o yüzden tam böyle üst kapakta çıkar. Altta da çıkar mı?
Çıkar. Arpacık hem altta hem üstte hem dışı kapağın dışında hem içinde çıkar. Arpacığın sebepleri nelerdir? Aslında en belirgin kirpik, arpacık neden çıkar? Kirpik diplerimizde yağ bezlerimiz var.
Hı hı.
Meibomian yağ bezlerinin uçları tıkandığı zaman arkada bir enfektif doku meydana gelir. Yani bir apse olur.
Hı.
Apse olduğu zaman da tabii bu ağrılı çıkıyor zaten. Sonra da sertleşiyor müdahale edilmediği zaman, geçmediği zaman orada sert bir şekilde kalıyor.
Hı hı.
Arpacığın mekanizması bu. Önde kanalı tıkayan şeyler nelerdir? Bir, işte nedir? Mecbur günlük makyaj yapıyorsunuz. Makyaj malzemeleri önünü tıkar. Ya da bir blefaritiniz, yani göz kapağı iltihabı vardır. Göz kapağı iltihabı olduğu zaman hem oradaki yağ daha koyu akmaya başlar ve bir süre sonra kendisi kapatır. Yağ artık tıkaç haline gelir.
Tabii.
Diş macunu gibi sıkıp çıkarttıklarımız oluyor. Ya da önüne kepeklenme olduğu için yine aynı makyaj malzemesi gibi böyle kapatabiliyor ve arkada bir apse oluşuyor.
Hmm.
Arpacığın oluşum mekanizması bu. Peki neden daha fazla oluyor? Şöyle ki hasta düzenli uyku uyumuyorsa ve sonrasında işte düzgün yine beslenmiyorsa, bunların hepsi çok <laughs> çıkarmıyorsa, gece makyajıyla yatıyorsa, ondan sonra tabii birçok arpacık oluşumu, yani sadece bir tane olmaya da biliyor.
Hmm. Çok makyaj yapıp çıkarmıyorsa, <laughs> yatıyorsa, ah.
Yan yana 3-4 tane, kapaklarda sonuçta sürekli olarak enfeksiyon, kaşıntı, gözlerde kızarma, her şey görülebiliyor.
Of, bayağı zormuş. Nazar çıktı, nazar, nazar. <laughs> Bir şey kırıldı da olsun olsun, nazar çıktı.
Yok.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederim. Çok hakikaten göz etrafındaki bu estetik kaygımızla ilgili ve sağlıkla ilgili de özellikle çok güzel şeyler anlattınız bize. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Efendim biz minicik bir aranın ardından burada olacağız. Sizleri de bekleriz biraz sonra.